Günaydın.
Günaydın.
Hiç uyumamış birine göre çok güzelsiniz hanımefendi.
Ah, nasıl bir geceydi bilmiyorum Verda'cığım. O kadar üzüldüm ki. Şerif'le çocuklar perişan haldeydiler. Öylece alıp memlekete gittiler.
Vallahi ben de inanamıyorum. Çok üzüldüm ya. Ama biliyor musun hep bir tansiyon problemi vardı. Bizim buraya geldiğimiz ilk gece yine tansiyon çıkmıştı. Şerif amca koşa koşa gitmişti yanına. Hatırlıyorum. Ama çok gençti.
Orası öyle ama bir tek ölüme çare bulunmuyor işte.
Ee, sen ne yapıyorsun? Neyin hazırlığı bu?
E, işe gidiyorum.
Oo, süpermiş.
Gece konuşamadık. İlk iş günün nasıl geçti?
İyi, fena değil.
Zor oldu mu dönüşün?
Yo, rahat geldim. Ee, Cem nerede, uyuyor mu?
Ben uyandığımda çoktan çıkmıştı.
Aa, ne işi varmış onun ya sabah sabah?
Bilmiyorum, bir şeyler karıştırıyor ama anlarız yakında.
Aynen öyle.
Hadi ben çıkıyorum.
Ne kadar güzel olmuşsun.
Gel bakalım.
Bir gidemedin ya. Ne unuttun acaba yine? Ne unuttun?
Erken mi geldin?
Yo. Gelsene. Hoş geldin.
Abim nasıl oldu? Yoğun bakımda mı hala?
Evet.
Ben bıçakladım diye hayatı tehlikede.
Ne oluyor Cem?
Sen hastaneden çıkınca seni öldürmesin diye kaçtın geldin bana sığındın değil mi?
Gördün değil mi?
Maşallah var, aslan gibiydi vallahi.
Benim hiçbir suçum yoktu.
Fırsatçısınız kızım siz. Tamam mı? Ama yanlış at oynadınız. Ben çulsuzum, benim beş kuruş param yok, tamam mı? Yani ben sizin işinize yaramam.
Ya o zorladı beni.
Düşün ya bir yakamdan. Tamam mı? Kendinize yolacak başka bir enayi bulun.
Ya mecburdum Cem, baksana dövdü beni.
Ben de biri benim yüzümden ölecek diye vicdan azabı çekiyordum biliyor musun? Sana üzülüyordum aptal gibi. Ama değmezmişsin ya Ayça. Sen hiçbir şeye değmezmişsin. Bundan sonra benden uzak, Allah'a yakın ol, tamam mı? Hadi eyvallah.
Cem, Cem ne olur. Kahretsin ya.
Hadi dönelim ne olur. Bak yalanımız ortaya çıktı, anladı oyun oynadığımızı.
Dur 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 daha bitmedi bu oyun. Dur sen.
Ya bize hayır yok artık ondan, niye anlamıyorsun? Boşuna kalmayalım buralarda. Dönelim ne olur.
Ne dönmesi kızım ha? Onca yolu boşuna mı teptik biz? Para akıttım ben o kadar. Masrafı çıkıncaya kadar buradayız. Ara çabuk söyle gelsin.
Nasıl arayayım bu saatten sonra ya? Ne diyeceğim? Hı? Hangi yüzle?
Şimdi atacağım yüzünü. Ara lan!
Abi yalvarıyorum yapma. Bak yeterince rezil oldum zaten, lütfen.
Kızım! Dellendirme beni. Bak elimin tersindesin. Dışarıdayız falan dinlemem. Patlatırım bir tane. Ara hadi! Neyin gururunu yapıyorsan salak.
Al işte cevap vermiyor. Al kendin bak. Meşgule verdi.
Ya ne var ne var? Niye hala arıyorsun beni? Ne ne?
Alo alo. Telefon açılınca alo denir oğlum.
Oğlum kardeşim bitti şimdi sen mi başladın? Siz, siz ne yüzsüz insanlar mısınız lan?
Oğlum doğru konuş. Canını okurum ha.
Okusana lan bir. Ha? Okusana bir bok yapamazsın sen. Okusana bir hadi.
Lan oğlum. Akıttığın kanın hesabını vereceksin. Kaçarın yok. Yakarım seni. Bitiririm lan.
Yaksana lan bir. Ha? Hadi beni bir yaksana beni. Git polise şikayet et lan. Git istediğin her yere şikayet et. Var mı lan elinde bir kanıt? Var mı elinde bir rapor ha? Fırsatçı.
Lan şerefsiz. Bak mahvederim seni oğlum.
Abi kardeş bir oldunuz beni tufaya mı düşürüyorsunuz lan? Ha? La düşün oğlum yakamdan. Bak şimdi ağzını kırarım ha.
Lan. Lan sen kimsin lan benim suratıma telefonu kapatacak ha? Ben de bunu senin yanına bırakırsam. Hadi bakalım. El mi yaman bey mi yaman? Seni anandan doğduğuna pişman etmezsem. Bana da Mehmet demesinler.